Selam. Rahatsız mı ettim? Işıklar yanıyor diye geldim ama... Yok, yok. Önemli değil. Şey, bunu getirmiştim. Aslında sabah getirdim ama evde yoktun. Lazım olur diye. Hı, tamam. Teşekkür ederim. İyi misin sen? İyiyim ya. Biraz şey, başım ağrıyor da. Yoksa gel derdim sana ama... ...yatayım ben. Ya yok, yok. Tabii şey... Eee ilacı falan ihtiyacın olursa? Yok sağ ol. İyi geceler o zaman. Kimmiş? Kimse değil anlat. Babamı da öldürdüler. Ne? Nasıl kim? Hepsini öldüreceğim. Beynim ağrı be. Harbi beynim ağrıdı. Of. Hadi kalk lan. Uzayalım. Hadi. Of. Sen bu Asya'nın abisini en son ne zaman gördün lan? Ne bileyim ya. kaçarken işte en son gördüm adli tıpta. kanın doğum gününde bana iyice vermişti. Ne diyorsun acaba? Ne diyorsun bu oğlum? Ah sen diyoruz biz sana. E, ne bileyim ya yıllardır görmemiş. Böyle iş mi olur lan? Ha? Bu nasıl abilik lan böyle? Kız yaşıyor mu öldü mü bilmiyor. Efendim. Alo. Ya, bu saatte aradım ama yağmurla ilgili bir sıkıntı mı var? Ne sıkıntısı? Ne olmuş yağmura? Bilmiyorum yani evde bir adam var yağmur bir garip davranıyor. Ne diyorsun ya bu saatte? Kimmiş? Ya bilmiyorum. Anlamadım. Ama bir tuhaflık var. Nasıl bir tip? Bilmiyorum işte. Tamam ta ta sen evin önünde misin? Evet. Tamam kal orada. Devriye yolluyorum hemen. Ne oldu lan? Ha? Volkan. Yağmur'un eve direkt devriye yollat. Hemen hemen. Ne oldu oğlum? dışarda. Hayır, hayır ben çağırmadım. Kapıyı açmaya gittiğinde çağırdın değil mi? Ya yemin ediyorum çağırmadım. Ben sana güvendim. Dur, dur, dur. Ne yapıyorsun? Dur. Kardeşim öldü. Babam öldü. Ben içeri giremem. Kendimi öldürürüm onların yanına giderim. Dur, dur, dur Hakan saçmalama. Dur. İndir şunu. Dur. Bak. Bak ben seni çıkartacağım buradan. Tamam mı? Çıkartamazsın, bitti. Bak, şöyle yapalım. Sen, sen şimdi... ...sen beni kaçırıyormuş gibi yapacaksın, tamam mı? Dışarı çıkacağız, kafama silahı dayayacaksın. Sonra uzaklaşacağız buradan, konuşacağız. Sonra da ben seni MKC ile görüştüreceğim, tamam mı? Tamam mı? İndir şunu, lütfen indir, tamam mı? At silahı. At. Bırak. Bırak silahı. Bırakın. At silahı. Ya çekilin diyorum. Çekilin. Bırakamayız yenge. Çocuk uyanacak. Çıkın. Çıkın. Atın silahları. Atın diyorum ya. Atın. Hakan. Elan sen karışma. Kaan'la ilgilen tamam mı? Tamam da ben... Bakın bir aptallık yapmayın sakın. Peşimizden kimse gelmesin. Gönderin dikkatini. Yağmur Bulut Boksör Hakan Türkmen tarafından kaçırıldı. Tekrar ediyorum. Ne oluyor Fakir ya? Gerçekten dikkatine. ne oluyor ya? Yağmur Bulut, ne alakası var oğlum Yağmur'la Boksör'ün? Hadi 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 hızlan. Gel. Neresi burası? Arkadaşımın. Tatilde şimdi güvenli. Konuş çabuk. Zahmet abi. Terlemişim zaten burada. Ne oldu? Çay almaya mı geldiniz? Merhaba tatlı komşu. Merhaba. Anne ee, annenle babam bütün gün gidememişler. Yüksel amcanı ziyarete gittiler. Bana da sen burada dur dediler. Senin uyanacağını tahmin etmediler. Bir kere Yüksel amca değil Yüksel dede. İki kere annem beni bırakıp hiçbir yere gitmez. Üç kere Ahmet abilerin burada ne iş var? Yoksa annem kaçıldı mı? Allah'ım inşallah kaçılmıştır. Hiç korkmayın. Bana da yalan söylemeyin. Eğer kaçırıldıysa babam onu kurtarır. Annem de ona ne kadar aşık olduğunu hatırlar. Yok yok kaçırılma falan yok. Şimdi eğer ağlamamı istemiyorsanız doğaplı çikolatalı pasta var. Onu yememe izin vereceksiniz de önce kadar filmi açacaksınız. Annem babamın kucağına gelene kadar koltukta onları bekleyeceğim. Bakan, ne yaptın sen? Mecburdum avukat hanım. Ya çaresiz kalıp kendi kafamı sıkacaktım ya da onlardan intikamımı alacaktım. Kim onlar kim? Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım sana güveniyorum. Sen kardeşim için elinden geleni yaptın. Kocanla konuş beni güvenli bir yerde buluştur. Kocam benim peşimde. MKC operasyona gidiyorum demişti. Seni mi arıyordu? Bak babamı tanıyorsun. Kardeşimi zaten tanıyordun. Biz kimseye kötü bir şey yapmadık. Yapmayız da. Ama mecbur kaldım avukat hanım, anlıyor musun? MKC biliyor mu? Biliyor. Konuş. Tutuklamayacağı bir şekilde buluştur beni onunla. Bütün şebekeyi anlatacağım. Sonra da gidip intikamımı alacağım. Evet, biliyorum hepsine gücüm yetmez ama... ...bana bir şey olursa en azından kocam bütün namussuzluklarını bilsin. Nasıl kaybediyorsunuz oğlum? He? Allah Allah çevirmediniz maalesef. Abi vallahi çevirdim. E tamam o zaman çıkmadı. Mahallede hala. Arayın doğu güney tarafına bakın. Girin bahçelere bakın. Da ellerin içine bakın. Ne oldu? Komiserim ha? mahallede. Bulacağız. Bulamadınız mı daha? Bulacağız komiserim. Kaan nerede? İçeride Ela Hanım var yanında. Ne oluyor? Komiserim burada mahallede bir yerde. Ama sardık her yeri. Çıkacaktır orada. Araştırın. Niye bekliyorsunuz em burada? Emredersiniz. Hadi emredersiniz. bırak emretmeyi kardeşim. Yarın seni arayacağım. Mekanı söyleyeceğim. Ortayla birlikte gelsin. Silahsız külahsız. Sen de gel. Sana güveniyorum avukat. Hakan dur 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 dur. Sana ulaşacağım. Kardeşimin hatırı var hatırası var beni Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.